3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü kapsamında Fethiye'de Erişilebilirlik Konferansı düzenlendi. Konferansta engelli bireylerin hakları ve günlük yaşamlarında karşılaştıkları zorluklara kadar pek çok konu ele alındı.
Engellilik bir hastalık değil, geçmez. Herhangi bir kişiye nasıl selam veriyorsak öyle selam verelim lütfen. Ne diyeyim kaygısı taşımayalım.
Engelli Bakım Rehabilitasyon İletişim ve Erişilebilirlik Uzmanı Adem Kuyumcu, konuşmacı olarak katıldığı konferansta, engelli bireylerin toplumsal hayata adil, eşit ve bağımsız bir şekilde katılmaları için yapılması gerekenleri detaylı bir şekilde ele aldı. Engelli bireylerin karşılaştıkları mimari, sosyal ve iletişim engellerinin yanı sıra çözüm önerileri paylaşıldı.
Sevgi ihtiyacı başka bir şey. Engellilikle bir alakası yok. Yapmayalım lütfen. Engelleri yaratan insanlardır.
Göreve geldiğimiz günden bu yana buradaki engelsiz bir şehir yaratmak adına burada ekibimizle birlikte güzel çalışmalar yapıyoruz. Yaptığımız çalışmalar yeterli mi? Bana göre yeterli değil. Bugün konusunda çok uzman bir akademisyeni bugün burada ağırlıyoruz. Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ciddi çalışmalar yapan İstanbul'da çok değerli Adem Kuyumcu hocamızla birlikte buradaki bütün vatandaşlarımızla birlikte bir araya geldik. Önemli olan sadece buradaki engelli vatandaşlarımız değil, bugün onlara sahiplenen birçok STK'daki arkadaşlarımızla birlikte, oda başkanlarımız da buradaydı, dernek başkanlarımızla birlikte bu konuyu sahiplenebilmek çok önemliydi. Biz de onlarla birlikte önümüzdeki süreç içerisinde tekrar İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere Adem hocamızla birlikte bugünkü sunumdan gerçekten çok etkilendim. Önümüzdeki süreç içerisinde Fethiye'mizde engelsiz turizm ve engelsiz bir şehri yaratabilmek için hep beraber kendi kurum çalışanlarımla birlikte bir çalışma başlatacağız. Şimdi onun konferanstan sonra yine hocamızla birlikte gelecekte ne yapabiliriz onlarla birlikte, aynı zamanda dernek başkanlarımızla birlikte bir toplantıya geçeceğiz. Önümüzdeki süreç içerisinde bizler onların hayatını kolaylaştırabilmek adına burada görev aldığımız süreç boyunca onlara destek olmak adına hep beraber yürüyeceğimizi zaten daha öncesinde de ifade etmiştik. Buradaki dernek başkanlarımız da bunu çok iyi bilirler. Buradaki 5 yıllık görev sürecim boyunca hep onlarla birlikte buradaki projeleri beraber ortak hayata geçiriyoruz. Ama daha yapacak çok işimiz var bu şehirde. Yapmamız gereken hayatı kolaylaştırabilmek adına, ulaşılabilir bir şehir yaratabilmek adına biz buradaki dernek başkanlarımız da olmak üzere uzman insanlarla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Tekrardan bugün siz değerli basın mensuplarına da ilgi ve alakanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tekrardan bütün buradaki yurttaşlarımızın 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum.